Selam, merhabalar sevgili dostlar. Özleştik. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Ben de şükürler olsun arkadaşlar, iyiyim. Ee, herkesteki gibi yoğun ve hareketli bir sürecin içerisinden sizlere biraz evet e, böyle gerçekten e, videoları daha az atabildim, yani yetişemedim ama e, olsun. E, şimdi bu saatte de olsa sizlere geldim. Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bireysel ilişki, aile tarot danışmanlığı veya psikolojik danışmanlıkları için sıfır beş yüz altı yedi yüz elli beş yetmiş sekiz seksen yedi numaralı telefonun WhatsApp hattından bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar Mert, Şeyma, Hilal canımsın. Hoş geldiniz. Peri, ses mi kopuk? Selam Seher'cim canım, hoş geldin. Ee, Zehra Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Samsun'a da kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Arzu Hocam hoş geldiniz. Merhaba. Ay ben de sizleri özlemişim burada görmeyi. Gerçekten yoğun ve hareketli bir süreçti. Ee, böyle bir Lilith enerjisinden <laughs> geçtik. <laughs> Gerçekten çok şükür ki e, teslimiyetteydik. Herkeste de birçok kişide de zaten rahatsızlıklar böyle bayağı aksiyonlu bir süreçti. Ama şükürler olsun. Herkes, her şey gayet yolunda. Hoş geldiniz. Merhabalar. Aklınızdaki kişiye bir bakacağız. Ee, inanın günlerdir bilgisayar başına oturmadım. Şimdi aslında bir saattir bilgisayar başında bir de haritaya bakmak istedim. Enerjiler nasıl diye. Ee, ondan sonra yayın açtım. Canım Hilal'im merhaba, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Haydi bismillah diyorum. Her zaman olduğu gibi galaktik merkezden doğru bilgiyi almaya ve e, sizlere doğru bir şekilde aktarmaya niyet ediyorum. Bu arada atan kart Aziz'di. E, şunu hissettim. E, bir ilahi eril mi geliyor acaba? <laughs> Aldım, kabul ettim. <laughs> Gerçekten bir ilahi eril mi geliyordu acaba? <laughs> Haydi bismillah diyorum. Her zaman evet ve adalet kartı da te- ters döndü. Ee, gerçekten de e, adalet sürecinden geçtiğimiz, ilahi adaletin çalıştığı, e, bakın objektif ve tarafsız olun, inandıklarınızı savunun, bir durumu her yönüyle görmeye çalışın. Bütünsel bir açıdan bakarsanız kazanırsınız diyor. Bugün akşam bir, e, pardon akşamüstü değil, saat dörtte bir seansım vardı. Bir danışanımla konuştuk. Uzun zamandır beklediği bir ilişkisi vardı. Ve dedim ki E, ismini vermeden söyleyeyim. Dedim ki yani uzun zamandır adım atmıyor falan diye böyle bahsetti. Şimdi şöyle düşünün, hani e, özellikle kadınlarımızda bunu e, değersizlik duygusu gibi hissedebiliyorlar. Adım atmıyor ama birçoğu, bakın çok net söylüyorum, birçoğu gerçekten size yaşattıkları, şimdi özellikle üçlü ilişki içerisinde bırakanlar, sizden sonra hayatına birisini alanlar, başka yeri tercih edenler, aslında adım attıklarında siz de onlara bir aynısını yaşatırsanız korkusu var arkadaşlar. Onun için biraz da bu sebepten dolayı nasıl yapacaklarını bilemediklerinden de gelmiyorlar. Onun için kendinizde değersizlik duygusu geliştirmenin hiçbir anlamı yok. Bu tamamen karşı tarafın özgüven eksikliğinden kaynaklanıyor. Kendisinin yaşattığı, size yaşattığı şeyleri şimdi de siz bir ona yaşar, yaşatırsınız diye e, biraz korktuklarını düşünüyorum. Haydi bismillah, tam da şu anda her zaman olduğu gibi kolektife niyetliyimdir. Abone olup like atan herkese de çok teşekkür ediyorum. Atmış olduğunuz hediyeleriniz iki tane ihtiyaç sahibi aileye ve bir de sokak hayvanlarına da bağışta bulunuyoruz. YouTube katkısını böyle yapıyoruz, YouTube gelirlerini. Çok teşekkür ediyorum. Katlanarak da halinize dönsün sevgili dostlar. Haydi bismillah. Tam da şu anda aklınızdaki kişinin e, enerjisi nasılmış bir bakalım. Evet, ellerini bizim e, <laughs> bizim Ankaralıların konuştuğu şiveyle konuşun. Ellerini böğrüne koymuş ve diyor ki şimdi ben nasıl yapacağım? Bu durumu nasıl toparlayacağım? Ve ermiş moduyla da geldi. Yani bir kendi içine döndüğü, çok uzun zamandır sessiz olduğu için olabilir. Yani e, bir şeylerin bir aydınlanması var. Bakın bugün özellikle <coughs> bir uyanış da gerçekleşecek gibi de veya gerçekleşmiş gibi de gözüküyor. E, nedense bugün olarak hissediyorum. Yani ilk açtığımızda dedi ki benim yüzümden her şey bu duruma gelmesi, e, duyguları çok yükselmiş, halen olumsuza odaklandığı, nasıl e, hayatında ters giden durumları bilemediği, nasıl çözeceğini bilemediği, e, önündeki o sorumluluğunda olan yüklerin halen dağ gibi dağ gibi sorunlarının olduğunu, e, aslında yani sistem tarafından arkadaşlar bakın sistem tarafından burada iki tane el var, görebiliyor musunuz? Kamera, bilgisayarın ışığı parlıyor. Şurada iki tane el var mesela. E, halen şanslı fırsatları var ama olumsuza odaklandığı, e, aslında hayatında hiçbir şeyin çok da böyle bir istediği gibi de olumlanmadığı da sonuç içerisinde böyle bir e, sanki dengesini kaybettiği, yeni yeni kendini bulmaya başladığı, e, yaşadığı olayları, işte nedenini özellikle çok sorguladığını, bunların içerisinden çıkmak istediği, böyle bir aslında neyi neden yaşadığını öğrenmeye çalıştığı. Hani neden bu kadar sessiz kaldım ki ben? Ben niye bu kadar böyle bir sorunlara odaklandım gibi bunları sorguladığı bir enerjisi var. Canlarım çok teşekkür ederim. Mert, e, Wonder Woman çok çok teşekkür ediyorum. Evet, katlanarak hanenize geri dönsün e, atmış olduğunuz bağışlarınız. Diyor ki artık bir hayatımda bir şeyle bir şey yapayım ve farklı bir şey yapayım diyor. Yani burada e, sıra dışı bir şey yapmak ve bir dengeye gelme isteği var. Yani buradaki e, hani etrafındaki kişilerden fikir alışverişinde bulunduğu, e, sorguladığı da enerji var. Yani burada çevresindeki insanlarla, özellikle güvendiği kişilerle de bir nasıl yapabilirim, bu e, olumsuz odaklandığı durumların içerisinden nasıl çıkabilirim? Bir taraftan gerçekten duyguları çok yükselmiş, sezgileri güçlü, e, aslında bir uzlaşma istediği ve bunun duyguyla bakın, duy-, size karşı enerjisi demedim arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin enerjisi nasıl diye sordum. Ve buradaki enerji de diyor ki duygularım, yani aşkla ilgili çıktı. Hilal'cim çok teşekkür ederim. Katlanarak hanene geri dönsün aşkım. Çok sağ ol. Burada aşkla ilgili bir uzlaşmak istediği ama bunu nasıl yapacağı konusunda gerçekten çevresindeki güvendiği, sözüne, özüne, işte düşüncelerine, fikirlerine güvendiği insanlardan bilgi aldı ve bunu da kendi fikirleriyle de harmanlamaya çalıştı. Ee, bunu da ama ne olursa olsun hastalıklı giden bu sürecin işte olumsuza odaklandı. Hani şunu soruyor olabilir. Ya ben bir şeyleri hayatımda yanlış yapıyorum ama nerede yaşıyorum, nerede yapıyorum? Hep bir yas sürecindeyim. Ben bu durumun içinden çıkamıyorum. Hani şey denir ya arkadaşlar ya, elime attığım şey boşa çıkıyor. İşte hangi tür bir işe eylem yapsa ve işle ilgili durumlarla, aileyle ilgili bu e, olumsuz odaklandığı şey sanki elime attığım şeyden boş e, çıkıyor. Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor gibi dediği enerjiyle açtı. Artık bu hastalıklı giden sürecin bir taraftan aşk ateşi çek, e, çektiğini, hani bir gene Feridun Düzağaç diyeceğim ya, alev alev yandığımı görüyorsun diyor burada. <laughs> E, o kadar büyük bir özlem var. Aslında size karşı enerjisinde böyle bir araya gelmek, bir el ele olmak, bir şeyleri karara bağlamak, netleştirmeye çalışmak, iki arada bir derede kaldığı o durumların içerisinden bir uzlaşma. Bakın bugün uzlaşmaya gitme enerjisi çok yüksek. Özellikle E, iki tane de uzlaşma olarak geldi. Bir şeyleri yanlış yapmışım diyor. Yani aslında benim yüzümden ben bu kadar durumu hayatımda kaybettiğim şeyler, işte evliliği varsa evlilikle ilgili olabilir, işle alakalı olabilir, parayla ilgili mevzuları olabilir. Hep bir böyle bazılarınızınkisi parayla siz veya e, hani maddi geliriyle ilgili sizi karşı karşıya bir teraziye koymuştur. Veya atıyorum yol mesafesi siz veya yaş farkı siz. Örnek olarak söylüyorum tabii ki de. Ya böyle bir iki veya varsa bağlı bağımlı bulunduğu bir ailesi orayla siz e, gibi böyle düşünün. E, böyle bir iki arada bir derede kaldığı enerjilerden artık ve aslında her şeyi de ben yapmışım, benim yüzümden de bu kadar çok hayatımda kayıplarım, dökülen şeyler olmuş dediği de bir uyanışla geldi.